Merhaba, Kauçuk Derneği'nin düzenlemiş olduğu fuar hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz fuarı?
Öncelikle fuar beklediğimden çok daha iyi gidiyor. Çünkü pandemi sonrasında insanların gelmesiyle alakalı biraz çekincelerim vardı. Ama müşterilerimiz yani özlemişler belli ki fuarı. Fuar da doğru zamanda yapıldı. Birkaç kez ötelenmesi kesinlikle doğru bir karardı. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor bizim adımıza.
Çok teşekkürler. Peki e, siz ne üretiyorsunuz, ne sunuyorsunuz insanlara, gelenlere?
Ee, bizim kendimize ait bir üretimimiz yok. Biz dört tane Alman firmasının Türkiye'de mü- mümessillik hizmetlerini veriyoruz. Bu firmalar kauçuk ve plastik sektörüne laboratuvar test cihazları temin ediyorlar. Ee, bir kauçuk e, firmasının kurması gereken laboratuvardaki temel tüm malzemelerin tedariğini yapıyoruz. Short sertlik cihazları, yoğunluk ölçerler, çekme cihazları ve pek çok cihaz gibi.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, iyi fuarlar.
İyi çalışmalar, sağ olun, teşekkürler.
Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.